Arıtma cihazımızın montajı bitti. Arıtma montajını yapan arkadaş işlemi bitirdi. 1, 2, 3 numaralı filtrelerin ön yıkaması yapıldı. Fakat uzun süreceği için montajı yapan arkadaşın değil, müşterinin yapacağı yıkama sırasına geldik. Yıkama işlemi yapılması lazım. Nasıl yapılıyor? Arıtmamız takıldı, çalışmaya başladı ve montaj yapan arkadaş gitti. Müşterimiz şöyle yapıyor. Çeşmemiz kapalı, arıtmamız şu anda arıtıyor, deposuna dolduruyor. Bir saat bekliyor. Biz tabii bir saat bekleyemeyeceğiz şu anda. Bir saat bekledikten sonra arıtmanın çeşmesini açıyor ve arıtmanın suyunun iplik gibi olmasını bekliyor. Yani 10 litreye yakın bir su akıyor. Şebeke basıncına göre değişebilir. İlk başta çeşmenin dolusuyla akar. Sonra incelmeye başlar. En son iplik gibi olana kadar bekliyoruz. Şu anda bizim depomuz dolmadığı için tabii az aktı ve biraz sonra da iplik gibi olacak. Yakından çekebiliriz. Şöyle iplik gibi olduğu zaman bu şu demektir. Depodaki suyun tamamı aktı ve bitti. Dediğim gibi suyun basıncına göre 5 ila 10 litre arasında bir su birikecek. Sonra müşterimiz çeşmeyi kapatıyor ve bir saat daha bekliyor. İkinci saatin sonunda tekrar akı açıp biriken suyun tamamını tekrar boşaltıyor. Kapatıp bir daha dolduruyor. Üçüncü sefer depomuz doldu. 3 saatin sonunda tekrar açıyoruz ve üçüncü seferde suyumuz boşaldı, bitti. Şimdi kapattıktan sonra depomuz doldu. Depo dolduktan sonra çeşmeyi ilk açtığımızda yine bir parça bulanık aktığını göreceğiz. İlk 1-2 bardağın bulanık aktığını görürüz. Neden? Çünkü depodan çıktıktan sonra iki tane mineral filtremiz var bizim modellerimizde. Ve bu filtrelerin içinde bekleyen su minerali fazlaca alıyor üzerine. Taze cihaz olduğu için. İlk birkaç gün şunu yapıyoruz. Arıtmamızın musluğunu açıyoruz. 1 saat doldu ya da 2 saat doldu ya da akşam yaptık sabah kalktık. Şöyle yapıyoruz. Arıtmadan tabii dolduruyoruz. Buradan değil. Şimdi içinde su olmadığı için buradan gösteriyorum. 1, 2, 2 bardak suyu döküyoruz. Ondan sonra istediğimiz kadar alabiliriz. Neden? Çünkü mineral filtredekini döktük. Artık depodan temiz su geliyor. İlk 2 gün, 3 gün ilk açtığımız 2 bardağı döküyoruz. Ondan sonra istediğimiz kadar alabiliriz. Zaten kısa süre sonra belki 2 güne de kalmayacak. İlk açtığımız su da bulanık olmadan gayet berrak, lezzetli bir şekilde akmaya başlayacak. Ve ondan sonra sadece çeşmemizi açacağız, suyumuzu içip kapatacağız. Eğer bir hafta gibi, 5 gün gibi, 10 gün gibi uzun süreli kullanmadığımız olursa o zaman geldiğimizde bekleyen suyu bir parça boşaltıp, bir depoyu boşaltıp tekrar dolan suyu kullanabiliriz. Afiyetle içiniz, güle güle kullanınız ürünlerimizi.